Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün batık gemi arıyoruz. Batık gemiyi bulmaya çalışacağız. Evet. Burada bir şey parlıyor. Bir şey parlıyor. Gemi mi? Para var. Alalım parayı. Para mı o? Üstünde artı işaret. Aa, sağlıkmış. Evet. Bence batık gemi diye bir şey yok. Yemin ederim batık gemi. Batık gemi içinde para yok bence. Para yok, ben inanmıyorum. Bak o yine sağlık şeyi görüyor musunuz? İçinde 12 milyar dolar yatıyor diyorsunuz. Hiçbir şey yok. Abi işte batık gemi burası. Abi şurada bir şey parlıyor, şurada bir şey parlıyor. Ağaç dalı mı? Silah, silah! Silah! Gerçekten silah. Alın. Silah aldık, evet. Batık gemi. Gerçekten batık gemi yani nasıl bulduk? Video başlar başlamaz batık gemiyi buldum arkadaşlar. O yüzden bir like'ınızı alırım. Şurada bir tane daha silah var. Şurada da bir tane şey, sağda silah bir şey parlıyor. Aşağı. Evet arkadaşlar, burada bir şey parlıyor. Para mı geldi? Ne oldu? Bir şey yok. Şurada bir şey var. Orada bir şey parlıyor, evet. Evet, silah, yine silah. Evet. Şurada da bir tane silah var. Arkadaşlar para yalanmış ya. Para geldik, batık gemi burada ama para yok. Para yok. Gerçekten. Şu para mı? Para, para, para değil mi? Bomba. Bomba mı? Silah var şimdi. Silah, silah, silah. Sniper. Neye benzettim? Evet. Şimdi batık gemiyi bir inceleyelim. Belki altında falan para çıkabilir. Evet. Bir şey yok gibi gözüküyor ama çıkabilir yani. Evet.
Franklin. Alt kata bir inelim. Alt kat. Alt katta bence bir şeyler var gibi duruyor. Taş falan bir şeyler var çünkü orada. Evet. Abone olanlara yerini göstereceğim ama sadece abone olanlara.